Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün Far Cry 3 oynayacağız. Ben birkaç bölüm oynadım. Sizin için bir dahaki bölümleri oynayacağız. Ve full ayarlarda oynayacağız. Ve oyuna başladık. Öncelikle bizdeki silahlar burada ekrana geliyor. Sniper, en son çıkan sniper. Ve bir susturuculu silah 6P9. Ve Sipaş, en son çıkan pompalı av silahı. Ve sonunda da susturuculu taramalı vektör. En son çıkan taramalı silahımız. Şimdi bu... Arkadaşlar burası aldığımız en son bölge. Bu bölgeyle birlikte bütün bölgelere son verdik. Bütün bölgeler bizim oldu. Kızılderililerin adası bizim oldu. Rusların da adası bizim oldu. Bu Rusların son bölgesiydi.
Küfür edebiliriz.
Ben etmem. Niye küfür ediyor oğlum?
Başlamıştım.
Evet. Kızılderililerin adası görmüş olduğunuz gibi tamamen bizim elimizde. Sınır içerisinde. Ve Rusların göt kadar olan adası. Bu da bizim elimizde. Görüyorsunuz. Burayı da almış bulunmaktayız. Evet. Senin lan şerefsiz. İn. Evet arkadaşlar. İlk önce haritamızdan nereye gideceğimizi belirliyoruz. Bölgeleri bitirdiğimize göre görevlere başlayabiliriz. Evet. Burada ölü aranıyor görevi var. Ölü aranıyor görevini alalım. 350 lira. 350 liraya anlaşalım. Belirtilen yere gidelim. <coughs> Evet. Buradan karşı adaya geçeceğiz.
Adamlar da görünüyor, görmüş. Gördüğünüz gibi sniper'la bakalım. Görüyorsunuz Ruslar. Evet. Köpek balığı gelmeden hemen karşıya geçiyoruz. Her an köpek balığı gelebilir. Evet, bir tane gavat orada görüyorsunuz. Hemen işlemlere başlayalım. Gelmiş geçmiş en iyi Far Cry ustaları Atilla ve Mahmut sizin karşınızda. Biz daha çok sessiz almayı severiz bölgeleri. Bizim işimiz bu. Sessizce hepsini haklarız. O yüzden biraz zamanımızı alacağız arkadaşlar.
Daha oynayacağız.
Evet. RPG'li arkadaşımız bize doğru geliyor.
Sniper'la vur.
Evet. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar otomatik olarak üstünü arıyor. İlk öncelikle size göstereceğim bütün yetenekleri aldım. Onu baştan size diyeyim. Bütün yetenekleri aldık. Sadece birkaç yeteneğimiz kaldı açılmayan. Evet. 4000 lira para kapasitemiz var. Şu an 2026 liramız bulunuyor.
Yeah, it won't always be easy.
Evet.
That last contact we had only takes one lucky shot.
Şerefsizlerin ikisi orada sohbete daldılar.
Come on, better than that.
Biz yavaştan yavaştan arkasından kıçına tekmeyi basacağız.
Arkadaşlar gördüğü için bunları direktmen öldürüyoruz. Diğer Ruslar hissetti durumu. Evet, bir sniper'cı. Hemen denize giriyoruz. Kendimize geliyoruz. Çıkıp hepsinin anasını avlıyoruz. Sipaşımızı alıyoruz. Hepsine dersini veriyoruz. Ya da dilerseniz sniper'la da hepsini gebertebilirsiniz. Benden önce attı o. Geberdik. Ama ben oynayamıyorum öyle. Ben kamerayı görünce oynayamıyorum heyecandan. Evet arkadaşlar. Far Cry 3'ü hoş baştan çekelim en baştan.